Amerika ve Avrupa'nın yollarınızı ve köprülerinizi kıskandığı soğuk bir günden hepinize selamlar. Bu videoda Suriyeli bir mültecinin dil ve iz bilmeden kaç günde çalışarak iPhone 16 Pro Max alabileceğini göreceğiz. Verizon operatörü yeni faturalı hat alanlara bu cihazı beleş veriyor. Ama biz bunun büyük Amerika oyunu olduğunu düşünüp böyle bir şey yokmuş gibi farz edelim. Bugün günlerden Lyft Driver.
I would slow down if you hadn't already made us late.
Yani taksicilik yapacağız. Gördüğünüz gibi aracım Kia Niro 2019 model yarı elektrikli bir araç. Bu araçla zenginleri taşıyamıyoruz ama ekstra konfor yapabiliyoruz. İşe başlamadan önce yakıtımızı dolduralım. İş sonunda ne kadar yakıt yaktığımızı görelim. 5 Aralık Perşembe akşam saat 6'da işe başlıyorum.
Saat sabah 3'ü 13 geçiyor. Günü burada sonlandırıyoruz. Hemen size gösteriyorum. Saat sabah 3'ü 13 geçiyor. Yolculuk sayısı 22. Kazandığımız para da burada. Mile'ımız şurada yazıyor. Buna bir 34 mile daha ekleyin. Çünkü ilk yolcuyu attıktan sonra mile'ı.